Kıymetli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Kelime israfı yapmadan inşallah sizlerle birlikte bir yarım saatlik, belki 20 dakikalık bir muhabbetimiz olacak. Kaynak olarak Kırık Testi'den yol alacağız. İnşallah sizlerle birlikte güzel bir programımız olur diye ümit ediyorum. Belki bazı yerlerde interaktif de olabilir. Sizler de katılabilirsiniz yani. Bir makalemizi işleyeceğiz. Bu makalede de tabii önceden de sohbetlerde belki çok duymuşsunuzdur. Farklı kaynaklardan da bilgi almışsınızdır ama bu Kırık Test'te yer alan bir konu olduğu için sizlerle paylaşmak istedim. Habil ve Kabil bize ne diyor diye bir makale. Soruda da şu var kıymetli arkadaşlar. Hazreti Adem'in oğulları Habil ve Kabil arasında geçen olayda müminlere verilmesi istenen mesajlar nelerdir? Şimdi kıymetli arkadaşlar, mesajdan önce bundan bahsetmek istiyorum. Kur'an-ı Kerim'de şöyle bir durum söz konusu. Tarihi olaylar anlatılınca tamamen tarihsel bilgiden ziyade ders vermeye çalışır. Bununla alakalı da yani menkıbeler vardır. Kur'an'ın birçok yerinde görüyorsunuz. Yani işlemişsiniz de, okumuşsunuzdur da. Baktığımızda Kur'an'ın her bir ayeti, her bir olayı anlatması bizim olaya bizcesine bakmamızı gerektirir. Nasıl olacak abiler? Yaptığımız olay şu. Bir ayeti okuduğumuzda, bir ayete baktığımızda acaba bize bakan yönü ne olacak bu ayetin? Yani ben bu ayetten ne alacağım? Bana ne anlatmak istiyor? Bu menkıbe bana ne anlatmak istiyor? Hazreti Yusuf'un menkıbesini hepiniz bilirsiniz. Hazreti Adem'in menkıbesini hakeza bilirsiniz. Dediğim gibi ayetlerin bize bakan yönünü ele almamız lazım. Burada da menkıbelerde, yani hikayede geçen Habil ve Kabil olayını bu şekilde ele almamız lazım. Bize bakan yönüyle değerlendirmemiz lazım kıymetli abiler. Habil ve Kabil olayını da zaten böyle kısaca anlatmak gerekirse şöyle bir şey var. Habil ve Kabil biliyorsunuz Hazreti Adem'in çocukları. Kabil Habil'den büyük. Hazreti Adem ve Hazreti Havva'nın 40 tane çocuğu olur. Ve her biri bunlar da ikiz şeklinde. Hazreti Adem ve Hazreti Havva, Kabil ve Habil'in evlilikleriyle alakalı onun kardeşini ona, onun kardeşini ona verecek şekilde böyle evlilik gerçekleştiriyor. Kabil bunu kabul etmiyor. Çünkü Kabil'in kız kardeşi Aklima, yanlış hatırlamıyorsam, daha güzel. Yani onun bakış açısına göre tabii ki. Ve bunu kabul etmiyor. Haliyle annesi ve babasını üzüyor ve bununla alakalı diyor ki o zaman Yüce Allah'a başvuralım. Yani herkes Yüce Allah'a bir hediye hazırlasın. Yüce Allah kimin hediyesini kabul ettiyse yani onun iddiası haklı olacak şekilde. Kabil çünkü farklı bir şey iddia ediyor. Babayla anne diyor ki olmaz, uygun değil diyorlar.
Neyse, Kabil'in zaten ziraatla uğraştığını, Habil'in de çobanlık yaptığını hepiniz biliyorsunuzdur. Ve nitekim herkes hediyesini hazırlıyor ve bir dağa bırakıyorlar. Dağa bırakıyorlar ve burada gökyüzünden bir ateş geliyor ve Habil'in hediyesini alıyor. Habil'in hediyesini niye alıyor? Çünkü Habil'in hediyesi mal mülkü içerisindeki en değerli gördüğü, en kıymetli bildiği bir şeyi sunuyor Yüce Allah'a. Kabil de tarımla uğraşıyor ama tutuyor belki artık o zaman ne sunduysa, meyve mi artık başka başka tarımla alakalı neler sunduysa onu bilemiyoruz. Bu da çok dikkat etmiyor ve haliyle Yüce Allah Habil'inkini alıyor. Bu olay gerçekleştikten sonra Kabil Habil'e bir kin duyuyor ve bir gün geliyor Hazreti Adem Kabil'e çocuklarına emanet ediyor ve kendisi oradan ayrılıyor ve neticesinde Kabil emeline ulaşıyor. Diyor ki ben seni öldüreceğim diyor ilk etapta. Habil de diyor ki ben Allah'tan korkarım, eğer sen bana el kaldırsan, bana dokunsan diyor ben sana el kaldırmam çünkü ben Allah'tan korkarım diyor. Habil bunu söylüyor. Şeytanın tuzağına düşen Kabil, Habil'i maalesef öldürüyor. Ve burada Hazreti Adem tabii ki çıka geliyor. Bakıyor ki böyle bir olay cereyan olmuş. Hazreti Adem Kabil'e beddua ediyor. Ondan sonra Kabil de tutuyor kız kardeşini, Aklima dediğimiz kız kardeşini alıp Yemen tarafına gidiyor. Orada hayatına devam ediyor. Hazreti Adem'in çocuklarının yanından ayrılıyor. Böyle bir olay. Burada kıymetli arkadaşlar tabii kıssadan, yani bu hikayeden bize düşen payları almamız lazım. Burada Habil'in duruşu, Kabil'in bir olay karşısındaki pozisyonu, duygusunu kontrol edememesi, bunların hepsini ele alabiliriz yani. Farklı farklı metotlarla da üzerinde çalışılabilir yani. Buna baktığımızda mesela Kabil'in tuzağa düşmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesini kim sayabilir sorsam mesela. Kabil'in hangi özelliğinden dolayı Kabil bu günahı işledi diye sorsam Mahmut, Baki, Enver, teker teker sayayım mı isimleri? Evet Enver buyur. Kıskançlık. Evet abi. Bu var içinde. Evet. Başka? Haset. Haset. Evet, haset de var. Haset de biliyorsunuz sende olmayan arkadaşında olan bir özellik, bir meziyeti kıskanma olarak dile getiriliyor. Tabi baktığımızda haset, çekememezlik, kıskançlık bunlar fiili işlemesine sebep oluyor. Yüce Allah kıymetli arkadaşlar, Yüce Allah her insanı aynı şekilde yaratmıyor. Her insana farklı bir meziyet veriyor. Her insanın ayrı bir özelliği, yeteneği oluyor.
Ona göre insanlar yol alıyor. Mesela burada bulunan arkadaşlarımızın hepsi sinema, TV oyuncusu olamaz. Şarkıcı, türkücü olamaz mesela. Mesela bir Baki gitar çalar ama belki hiç sesi şarkıya gitmeyebilir yani. Bir Murat abi tutup çekim yapar, belki oyunculuk yapmayabilir yani. Kamera önü, kamera arkası mesela. Bunlar meziyetler çok farklı şeyler kıymetli arkadaşlar. Her bir insanda farklı farklı meziyetler var. Bunları değerlendirdiğimizde abiler bir avantaj olarak almamız lazım. Hani karşımızdaki insanın o meziyeti bize olumsuz yansımaması lazım. Dostumuzun güzel özellikleri bize bir artı olarak gelsin. Onun o güzellikleri, o artıları bize değer katsın. Bizden bir şey almasın. Kur'an'da aslında bunlara dokunuyor. Tabii her insanın farklı meziyetleri demiştik. Mesela her insan lider olmayabilir. Mesela psikolojide lider insanların özellikleri sayılır mesela. Lider insanın özellikleri nelerdir mesela? Sorsam herkes birer madde söyleyebilir. Lider insanın özellikleri psikolojide vardır yani. Kişilik analizlerinde yer alır yani. Kimler söylemek ister mesela? Mesela kararlılık, mesela empati özelliği olan, sorumluluk sahibi, ideolojisine belki hiç uğramadığımız insanlar lider olabilir ama sevmeyebiliriz yani. Sevmeyebiliriz ama liderlik vasıfları bellidir. Kararlı, karizmatik, ondan sonra liderliğin özelliklerinden bir tanesinde de diyor kendi geliştirme olayı. Şimdi kendi geliştirme olayı şimdi bazılarında bazı liderlerde çok ters tepiyor. Farklı yönde kendi geliştiriyorlar. Yani insanlara değer katacak bir hayat sunacak gelişim sergilemiyorlar maalesef. Bu da farklı bir özellik ama yine de liderler bunlar. Şimdi dediğimiz gibi kıymetli arkadaşlar, her insanın farklı bir meziyeti var. Yüce Allah farklı yaratmış ve bunlar bizlerin bu olayı kabullenip Yüce Allah'ın bize sunduğu o ihsanını karşı çıkmadan bize verilen o meziyeti kabullenip ve ona göre hareket etmemiz lazım. Mesela ben kendime bakıyorum kıymetli arkadaşlar. Çok yakışıklı biri değilim mesela. Yo vallahi estağfurullah, yatırım yapmak için söylemiyorum. Mesela kendim yakışıklı değilim yani. Şimdi bazı insanlar vardır. Yüce Allah onları çok yakışıklı yaratmıştır. Arkadaşlar onların da sınavları ayrıdır. Bazı insanlar vardır ki Yüce Allah onları çok zeki yaratmıştır. Onların sınavları da ayrıdır. Şimdi yakışıklı adam şeytan habire uğraşır. Şimdi bizle çok fazla uğraşmadı elhamdülillah yani. Mesela zeki adamla gerçekten uğraşır. Ondan sonra nasıl diyeyim? O Yüce Allah'ın verdiği meziyetleri siz gerçekten muhafaza edemezseniz, koruyamazsanız işi farklı yöne çevrilir. Mesela verilen makamlar, konumlar, mal, mülkler de Yüce Allah'ın bize ihsanıdır mesela. Her insan zengin olmayabilir. Her insan fakir olmayabilir. Mesela Behlül-ü Dana ve Harun-ı Reşit olayını bahsedeyim.
Orada Harun-i Reşit ve Behlül Dana Hazretleri bir araya geliyorlar. Bir sac kuruluyor böyle. Bir sac kuruluyor ve altına da böyle ateş yakıyorlar o sacda. Olay şu kıymetli abiler. İkisi konuşuyor, diyor ki herkes o sacın üstüne çıplak ayakla çıkacak, mal mülkünü sayacak. Enes abi. Herkes sayacak, ona göre inecek. Tabii ki Behlül Dana Hazretleri hemen çorabını çıkarıyor. O sacın üstüne çıkıyor. Hak dostu zaten dünyada hiçbir şey yok. Diyor ki ben cübbem, sarığım, mal mülküm bitti, hemen iniyor. Ayağı yanmadan hemen iniyor. Ondan sonra Harun-i Reşit saca çıkıyor, başlıyor mal mülkünü bahsetmeye. Bahsedince bir bakıyor ki artık ayağı yanıyor böyle. Hemen iniyor. İşte Behlül Dana Hazretleri diyor ki ya Harun diyor, işte görüyorsun diyor, burada dünyada bile Yüce Allah o mal mülkün sorumluluğunu bak nasıl senden soruyor yani. Bu şekilde her verilen nimetin bizde bir karşılığı var arkadaşlar. Bizler karakter özelliklerimizin hepsini hakkını yerine getirmemiz lazım. Yani o meziyetleri yerine getirmemiz lazım. Buradaki arkadaşlarımız mesela, burada mesela kamera, Allah razı olsun, bizim bu güzel ortamımızı sağlayan rejideki abimizin o meziyeti mesela bizim şu anda burada güzel bir çekim yapmamıza vesile oluyor. Yani güzelliğinin zekatını veriyor abimiz. Allah razı olsun buradan. İnsanda olunan hani birbirlerini istememe, birbirlerini sevmemeden bahsetmiştik. Habil Kabil olayından dönecek olursak. Orada Kabil'in kardeşini kıskanması ve çekememezlik olayını kıymetli arkadaşlar. Yani hasetten bahsetmiştik. Burada bizler ne yapmamız lazım? Aklın ve iradenin gücüyle kıymetli arkadaşlar, eğer bizde varsa bir kıskançlık, bizde varsa bir kötü huy arkadaşımıza beslediğimiz, akıl ve iradenin gücüyle aklımızdan, zihnimizden, gönlümüzden atmamız lazım. Bu bize iyilik getirmez. Bu bize kötülük getirir. Bunu unutmayalım yani. Evet, devamında şimdi makaleden de bazı kısımlara değinmek istiyorum. Tabii aldığım notlar var. Bir de makaleden de zaten ilerliyorum. Minik bir şey sizinle okuyayım. Ondan sonra tekrar yoruma döneceğiz inşallah. Evet, bahsi geçen kıssada dikkat çeken hususlardan bir diğeri de Kabil'in öldürme teşebbüsü karşısında Habil'in takındığı tavırdır. Kur'an'da yemin ederim ki sen beni öldürmek için el kaldırsan da ben seni öldürmek için el kaldırmayacağım. Çünkü ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım diye Habil bunu söylüyor. Habil'in şu özelliği ne kıymetli arkadaşlar? Hani Hoca Efendi hep söyler ya, dövene elsiz, sövene dilsiz, gönül kırana gönülsüz diyor ya kıymetli arkadaşlar. Yani bizlere bakan yönüyle Habil'in bu özelliğini anlamamız lazım. Bize o kadar yüklenildi, bize o kadar zulümler yapıldı ama elhamdülillah bizim başımızdaki hocamızın davranışı, örnek hareketi bizi her zaman sulh ve barışın içinde tuttu. Sizler de böyle olmalısınız arkadaşlar. Bir Habil'in özelliğini kendinize de yerleştirmeniz lazım.
Bir arkadaşınızla aranızda geçen bir husumet olduğunda, bir sıkıntı olduğunda hemen diş göstermeyelim. Abiler, size diş gösteren insanlara diyeceksiniz ki benim dişim yok. Size pençe gösteren insanlara diyeceksiniz ki benim pençem yok. Yani onlara karşılık vermeyeceksiniz. Mukabele-i bilmisil kaide-i zalimanedir diyor. Kıymetli arkadaşlar, siz tutup zalimler gibi karşılık vermeyeceksiniz. Olay bu. Habil'in düşüncesi, Habil'in duruşu kardeşinin karşısında böyle bir davranışı gerektiriyor. Kur'an'da geçen o olayda bize bakan yönüyle biz bunu ele almamız lazım. Habil'in o kıymetli davranışı, duruşu. Bir bakıyorsunuz abiler, en basit mesela şu anda hasetin en fazla olduğu yerlerden bir tanesi de meclistir, siyasettir mesela. Birbirlerinin ayaklarını kaydırmak için, birbirlerini dibe çekmek için o kadar çok uğraşırlar ki. Halbuki bunlarda o özellik olmasa, o haset, o kıskançlık, o istememe muhabbeti olmasa belki dünyada şu anda çoktandır barış olmuştu. Bazıları şov yapabilir, bazıları yüklenebilir ama emin olun şunu söyleyeyim. Bu insanlarda o özellik, hani birbirini çekememezlik, birbirine kıskanma olayı olmasa emin olun bu dünya böyle olmaz. Ama tabii ki her zaman Habiller olacak, her zaman Kabiller olacak. Maalesef böyle bir durum söz konusu. Devamında ise son paragrafımız, inşallah bunu da sizlerle paylaşayım. Sevgide ve ölçüde denge. Bir de Hoca Efendi buna değinmiş. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanın sevgisinde de kızgınlığında da ölçülü olmasını, aşırılığa kaçmamasını tavsiye buyurur. Çünkü sevilen kişi bir gün düşman haline gelebilir, kızılan kimse de bir gün dost olabilir. Ve bunun sonrasında büyük bir pişmanlık. Hiç başınızdan geçmiş mi acaba çok sevdiğiniz bir insanı böyle çok seversiniz, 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 ondan sonra lop diye sizin hayatınızdan çıkmış olur. Nefret edersiniz, edersiniz, edersiniz. Bir bakmışsınız ki ne olmuş kıymetli abiler? Aynı cephede, aynı yerde, aynı safta namaza durursunuz. O yüzden kıymetli arkadaşlar, sevgide denge olayı. Habil'de denge vardı, Kabil'de denge yoktu. Kabil neyin dengesizliğini yaşadı? Öfkenin. Öyle değil mi abiler? Öfkenin esiri oldu Kabil ve tuttu kardeşini, öldürdü. Ebediyen kaybetti kıymetli arkadaşlar. Yani arkadaş ortamındaki muhabbette de denge, yani bunlar kıymetli. Bir bakıyorsunuz o kadar çok böyle samimi davranan insanlar gördüm ki benim üniversite hayatımdan bahsediyorum. Gerçekten çok samimi insanlardı. Bir bakıyordum birden düşman kesilmişler. Bir bakıyorum ya diyorsun ki bu adam hiç bir araya gelmez diyorsun mesela. Ama öyle bir araya gelmiş, öyle bir muhabbet kurmuşlar ki aklınız hayaliniz durur yani. O dengeyi abi tutturmak lazım. Kolay değil. Hele ki şu anda insanların psikolojisinin gerçekten çok allak bullak olduğu bir dönemde yaşıyoruz. Onu nasıl sağlayacağız? O dengeyi nasıl sağlayacağız? O da ayrı bir mevzu ama bu da sizin kabiliyetlerinize kalmış. Bir şeyi aşırı sevmeyin.
Kıymetli arkadaşlar. Bir şeyden aşırı nefret etmeyin yani. Bunu bu şekilde dengede tutturabilirseniz belki bir şeyleri başarmış oluruz diye ümit ediyorum. Bizler her zaman hayatın içindeyiz, toplumun içindeyiz. Toplumla barışık olmamız lazım. Bizler yani barış hareketiyiz. Hizmet hareketi olarak dünyaya şu anda güzellikleri yayan, ondan sonra barışı, sulhu yayan bir hareketin neferleriyiz arkadaşlar. Hareketin mensubuyuz yani. Ailelerimiz, sevdiklerimiz, dostlarımız hep bu hareketin içinde bize nefes olmuşlardır. Bize rehber olan başta Peygamber Efendimiz, ondan sonra değerli bulduğumuz alimler, hayatlarına iyice incelemek lazım. Kur'an'ı iyi okumak lazım. Bize bakan penceresini iyice ele almak lazım. Sadece mealle iş bitmiyor. Hoca Efendi'nin Hazreti Yusuf'un menkıbesiyle alakalı kitabı çıktı. Orada talebeleriyle birlikte yaptığı ders. Bir kitap çıktı mesela. Onu okumanızı tavsiye ederim. Gerçekten çok kıymetli bir kitap. Sevgiyle alakalı son paragrafı hocamız şöyle toparlıyor. Diyor ki insan bütün bunların hepsini hesap ederek adım atmalı. Yarın keşkelerle hayıflanacağı işler yapmamalı. Efendimizin sözüne kulak verip her işinde dengeli olmalı. İşte bir fazilet timsali olarak nazarımıza arz edilen Habil'in yaptığı budur. Keşke fikirleriyle, yazılarıyla başkalarına yön veren insanlar yürüdükleri yolun yarınlarını hesaba katarak daha temkinli davransalar diye bitiriyor makaleyi. Evet arkadaşlar, insanların önünde olan, insanlara rehber olan kişilerin Hoca Efendi'nin bahsettiği gibi keşke bunlar da gayet dengeli bir şekilde bir eleştiri varsa dengeli bir şekilde eleştirseler. Bir sevgi varsa dengeli bir şekilde sevseler. Şimdi bir bakıyoruz, bir zalimi seven insanlar sadece sevdiği için masumları göremiyor mesela. İşte dengesizlik arkadaşlar. Bakın sevgide dengesizlik nelere sonuç verdi mesela. Böyle bir durum söz konusu. Kıymetli arkadaşlar, Allah razı olsun. İnşallah sizler için verimli olmuştur. İnşallah kelime israfı yapmamışımdır. Hakkınızı helal edin. İnşallah haftaya buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Allah razı olsun.